Canlılar dünyasının en önemli gruplarından biri bitkiler. Bitkiler insanlığın yaşamını devam ettirebilmesi için mükemmel bir öneme sahiptirler. Gerek besin gerek oksijen sağlamaları neticesinde yaşanabilir bir gezegenin olmazsa olmazıdırlar. Tüm bitkiler avcılara karşı koruma amaçlı olarak bir miktar toksin içerirler. Hayal edin, elma çekirdeği bile bu toksinleri içeriyor. Bu videodaki bitkilerde bulunan toksin oranı bizi saatler içerisinde öldürebilecek kadar yüksek dozda. Güzel avrat otu. İt üzümü olarak da bilinen bu bitkinin anavatanı Avrupa, Kuzey Afrika ve Batı Asya'dır. Trapan alkaloidleri içeren bitki, sayıklama ve halüsinasyon başta olmak üzere ses kaybı, ağız kuruması, titreme ve nefes darlığına sebep olmaktadır. Bitkinin tamamı zehirli olmakla beraber meyvelerinin tatlı olmaları ve çocukların ilgisini çekmeleri sebebiyle daha tehlikelidir. 10-20 meyvesi veya sadece bir yaprağı bir yetişkin insanı öldürmeye yetmektedir. Tuhaftır ki Avrupa'da 16. yüzyılda yaşamış olan insanlar bu bitkiyi günlük kozmetik rutinlerinin bir parçası olarak kullanıyorlardı. Bitki özsuyundan yapılan göz damlaları kullanılarak göz bebeklerini büyütmeleri onları daha çekici hale getirmekteydi. Hint yağı bitkisi. Dekoratif amaçlı kullanılan bu bitki Akdeniz havzasının, Doğu Afrika ve Hindistan'ın yerlisi olarak görülüyor. Risin isimli toksini bol miktarda bulunduruyor. Yalnızca tek bir tohumu bir insanı 2 gün içerisinde öldürebilecek güce sahip. Ayrıca bu ölümün oldukça acı verici olabileceği ve durdurulamayacağı söyleniyor. İlk belirtilerinin birkaç saat içerisinde görülmeye başladığı ve boğazda yanma, karın ağrısı, kusma ile devam ettiği biliniyor. Zehirlenme başladıktan sonra engellenmesi mümkün olmuyor. Beyaz yılan kökü. Latince adı Agritina altissima olan beyaz yılan kökü, Kuzey Amerika'da yetişen oldukça zehirli bir bitki. Bu beyaz çiçekleri açtıktan sonra küçük ve tüylü tohumları rüzgarın etkisiyle etrafa dağılır. İçerdiği yüksek miktarda tremetol toksinin insanlara doğrudan değil fakat dolaylı olarak öldürdüğü bilinmektedir. Bu toksin bitkiyle beslenen bir sığırın etine ve sütüne geçer ve bu sığırın etiyle ve sütüyle beslenen insanlarda titreme, istifra etme ve ağır bağırsak ağrılarıyla ortaya çıkan bir zehirlenmeye sebep olmaktadır ve oldukça ölümcüldür. 19. yüzyılın başında Amerika'ya yerleşen binlerce Avrupalı göçmen bu zehirden dolayı hayatını kaybetmiştir. Katil gözlü bitki. Ana vatanı Doğu ve Kuzey Amerika olan bu bitkinin adı 1 santimetre çapındaki beyaz meyvesinin üzerindeki siyah lekenin adeta bir gözü andırmasından gelmektedir. Bu bitkinin tamamı insan için zehirlidir. Fakat meyvesi daha zehirlidir. Meyvelerinin tatlı olması sebebiyle çokça insanın ölümüne sebep olmuştur. Bazı insanlar bu meyveyi bilmediği halde yiyorlar ve meyvenin tadı acı olmadığından, hatta lezzetli geldiğinden çokça tüketip zehirleniyorlar. Yüksek toksin içeren bu meyveler yenildiği zaman hızlı bir ölüme neden oluyor.
Kurt boğan. Boğan otu, kaplan boğan otu veya miğfer otu olarak da bilinir. Kuzey yarımkürenin dağlık yörelerinde yetişmektedir. Büyük miktarda pseudoakonitin denen bir alkaloid içermekte olup, bu madde Japonya'daki Ainu halkı tarafından avlanma amacıyla oklarının ucuna sürülen bir zehirdir. Tüketilmesi durumunda mide ve karında yanma görülür. Yüksek dozlarda 2 ila 6 saat içerisinde ölüm gerçekleşebilmektedir. 20 mililitresi kadarı yetişkin bir insanı öldürmeye yeter. Abrus bitkisi. Gayet güzel bir görüntüsü olan bu bitki bir sarmaşık türü. Ağaçların ve çalıların etrafına dolanan ince uzun ömürlü bu sarmaşığın ana vatanı Endonezya. Boncuk olarak kullanılan parlak kırmızı ve siyah renkli tohumları bulunuyor. Bu tohumlar abrin isimli bir zehir içermekte. Bu zehir dünyanın en kuvvetli zehirlerinden birisi olan risine benzemektedir. Ama risinden yaklaşık olarak 75 kat daha güçlü olduğu biliniyor. 3 mikrogram abrin yetişkin bir insanı öldürmek için yeterli. Hatta tohumlarından boncuk yapılırken delinmesi sırasında kullanılan matkaba parmağını süren ve bu nedenle hayatını kaybeden insanların olduğu biliniyor. Porsuk bitkisi. Anavatanı Avrupa, Kuzey Afrika ve Güneybatı Asya'dır. Tohumları yumuşak, kırmızı ve üzümsü bir kabukla kaplıdır. Bu kabuk bitkinin zehirli olmayan tek yeridir ve meyvenin kuşlar tarafından yenmesi halinde zehirlenmeksizin tohumları farklı yere taşıyabilmelerine olanak sağlamaktadır. Yaklaşık 50 gramı insanı öldürücüdür ve nefes darlığıyla başlayan belirtiler kalp durması ile sonuçlanır.